Nergis çiçeği. Efsanedir güzelliği Nergiz'in. O adını bir tanrıdan almıştı. Hayran idi sana birçok nargızın. Güzellik de ilk kendini bilmişti. İlk kendini bilmişti. Ay yüzüne suda bakıp kanınca, yansımaya aşık olup donunca, bu aşk özü mutlu eder sanınca, suya bakıp aşk eline dalmıştı. Aşk eline dalmıştı. Hırsın, kibrin güzelliği bitirdi. Senden seni kopardı da götürdü. Bu aşk başa bin bir acı getirdi. Kurtuluşu ölümünde bulmuştu. Ölümünde bulmuştu. Boynun bükük çok erkenden ölünce, Tanrı seni çiçek yapıp salınca, güzellikler sensiz öksüz kalınca, kışın açıp mis kokuyla dolmuştu, mis kokuyla dolmuştu. Özü coş da aykırıdır bu elde, yarışırsın menekşeyle al gülle. Gönül veren kızlar toplar ak elle. Oğlan taktı nergis, kızlar gülüştü. Oğlan taktı nergis, kızlar gülüştü. Evet, nergis çiçeğinin hikayesiyle devam edelim. Daha sonra da yansımalarını sizlere anlatacağım. Narsissus güzelliğiyle herkesi büyüleyen, hatta Yunan mitolojisinde gelmiş geçmiş en güzel ölümlü olarak anılan bir gençtir. Annesi kendi güzelliğine vurulmasın diye hiçbir yerde kendi aksine bakmamasını tembihler ama Narsissus annesinin sözünü dinlemez ve nehirdeki aksine bakar. Kendini görür görmez büyüleyici güzelliğine aşık olur ve ona dokunmak için suya eğilmek ister. Fakat dengesini kaybederek düşer ve boğulur. Tanrılar onun güzelliğinin sonsuza kadar yaşayabilmesi için onu bir çiçeğe dönüştürürler. İşte bu çiçek nergizdir. Ayrıca narsizm, kendini beğenme kavramı da Narsissus'tan gelmedir.
Evet, şimdi bir aşık olarak bu hikayenin sonunda yazmış olduğum şiirin yansımalarını sizlere şu şekilde anlatabilirim. Öncelikle bu çiçeği sevenler boşuna sevmemişler. Eko ve Narcissus farklı bakış açıları kazandıran mitlerdendir. Bu bağlamda kendini bilmenin yansımayı görmekle başladığını, hırs kibrin yansıyanın özünü görmeye engel olduğunu, mis koku ile ancak cisimden geçilmesiyle dönüşümün gerçekleşeceğini vurguluyor. Şiirdeki yansımaları da anlatmış oldum. Beğeninize sunuyorum. Saygılarımla efendim.